Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Ozan Akbaba'nın yeni filmi Bak Postacı Geliyor'dan yepyeni kamera arkası paylaşımlar getirdik. Anlaşılan artık filmin son sahne çekimleri ve Ozan Akbaba artık imajını yenileyerek e, uzak şehir çekimlerine katılacak. Tabii ki çekimlerden ilk görüntüler de kanalımızda paylaşılacak. İşte sizler için Bak Postacı Geliyor film setinden özel görüntüler videomuzda. Eğer bu tarz görüntülerden memnunsanız ve devamlı olarak görmek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Hoşça kalın.